Atatürk'ün manevi kızı Ülkü Adatepe geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Türk sinemasının önemli yapıtlarına imza atan yönetmen Metin Erksan vefat etti. İstanbul Tuzla Kimya Sanayicileri Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bir boya fabrikasında yangın çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün terör örgütü tarafından kaçırıldı. Tiyatro sanatçısı Müşfik Kenter tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Gaziantep'teki Karşıyaka Polis Merkezi yakınında Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde terör örgütü üyeleri bomba yüklü aracı patlattı. Şırnak'ın Beytüşşebap ilçe merkezindeki güvenlik noktalarına düzenlenen terör saldırısında 10 asker şehit oldu. Afyonkarahisar'da askeri mühimmat deposunda patlama meydana geldi ve birçok askeri personel hayatını kaybetti. Türkiye genelinde şiddetli yağışlar ve fırtına etkili oldu. Karagümrük çetesi davasından tahliye edilen Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü serbest bırakıldı. 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın öldürülüp öldürülmediğinin tespiti için yapılan Adli Tıp Kurumu'nun raporunu tartıştı. Raporda Özal'ın naaşında zehir tespit edilmedi. Samanyolu şarkısıyla tanınan şarkıcı Berkan Akgüren tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Türkiye Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller, 28 Şubat soruşturması kapsamında mağdur sıfatıyla ifade verdi. 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın naaşı ölümüyle ilgili iddialar üzerine yürütülen soruşturma kapsamında mezarından çıkarıldı. Suriye'den ateşlenen top mermisinin Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine düşmesi sonucu 5 kişi öldü, 9 kişi yaralandı. Tiyatro ve sinema sanatçısı Erol Günaydın 79 yaşında hayata veda etti. Türkiye Cumhuriyeti'nin 89. kuruluş yılı olaylı geçti. Cumhuriyet Bayramı etkinliğine katılanlar Anıtkabir'e yürümek isteyince polis müdahale etti. İzmir'de kaçak göçmen taşıyan Sailor adlı tekne battı ve birçok göçmen öldü. Bingöl Erzurum Karayolu'nda Çevik Kuvvet polis aracının geçişi sırasında teröristlerce önceden yerleştirilen mayının patlaması sonucu 8 polis şehit oldu. Bingöl-Muş Karayolu'nda seyir halindeki askeri konvoy teröristlerin saldırısına uğradı ve 9 asker şehit oldu. Balyoz davasında 2 yıl 8 aylık hukuki süreç tamamlandı ve 365 sanıktan 325'ine ceza verildi. Türk Halk Müziği bestecisi, söz yazarı ve yorumcu Neşet Ertaş hayatını kaybetti.
Dünyaca ünlü pop yıldızı Madonna 19 yılın ardından geldiği İstanbul'da konser verdi. Şanlıurfa tipi kapalı cezaevinin adli suçlardan tutuklu ve hükümlülerin bulunduğu koğuşta yangın çıktı ve birçok mahkum hayatını kaybetti. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi tarafından tasarlanan Türk Başlangıç ve Temel Eğitim Uçağı Hürkuş görkemli bir törenle hangardan çıkarıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlık binasına tabancayla ateş edildi. Siirt'te düşen askeri helikopterde bulunan 17 asker şehit oldu. Türkiye'nin ilk milli ana muharebe tankı Altay'ın ilk prototipinin tanıtım toplantısı yapıldı. Türkiye Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın akrobasi timi Türk Yıldızları'na ait F-5 tipi uçağı Konya'da düştü ve uçak pilotu şehit oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, 1977'de Taksim Meydanı'ndaki olaylı mitingin ardından 1 Mayıs kutlamalarına katılan ilk bakan oldu. Suriye'deki olayları takip etmek ve belgesel çekmek için gittikleri İdlib kentinde alıkonulan gazeteciler Adem Özköse ile Hamit Coşkun 2 ay sonra özgürlüklerine kavuştu. Senarist ve oyuncu Meral Okay vefat etti. Türkiye'de yüz nakilleri sürdü ve üçüncü kez yüz nakli yapıldı. Genelkurmay 2. Başkanı Emekli Orgeneral Çevik Bir'le emekli Tümgeneraller İdris Koralp ve Abdullah Kılıçaslan gözaltına alındı. Bir Başkadır Benim Memleketim şarkısıyla geniş yankı uyandıran Türk pop ve caz müziğinin usta sesi Ayten Alpman vefat etti. Eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ terör örgütü kurmaktan ve yönetmekten tutuklandı. 12 Eylül askeri darbesine ilişkin dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'le emekli Orgeneral Tahsin Şahinkaya'nın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmaları istendi. Türkiye Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait T-37 tipi uçak İzmir'in Foça ilçesinde eğitim uçuşu yaptığı sırada düştü. Hrant Dink'in öldürülmesine ilişkin davada tutuklu sanık Yasin Hayal'e ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Türkiye'de ilk yüz nakli gerçekleşti. Tiyatro ve sinema oyuncusu Baykal Kent yaşamını yitirdi. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ilk kez 2 gün arka arkaya kurultay yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, Diyarbakır Bağımsız Milletvekili Leyla Zana ile bir araya geldi. Samsun'da sel felaketi yaşandı ve birçok vatandaş hayatını kaybetti. Türkiye Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, Fener Rum Patriği Bartelemos'u Balat'taki Fener Rum Patrikhanesi'nde ziyaret etti. İstanbul Fulya'da bulunan Polat Tower Residence'da yangın çıktı.